iki bin on sekiz yılında Eray Sümbül ile nikah masasına oturan ve ikiz bebeklerini kucağına almak için gün sayan sunucu Seray Sever dün Zorlu A V M'de objektiflere yansıdı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Geçtiğimiz Aralık ayında çok emek verdik, çabaladık. Tam annemin hamile kaldığı yaşta hamile kaldım. Hep ikiz bebek istiyordum. Allah gönlümüze göre verdi, diyerek hamile olduğunu duyuran Seray Sever, basın mensuplarının, Kıvanç Tatlıtuğ Başak Dizer çiftinin oğullarının doğduğunu söylemesi üzerine çok sevindi. Kurt Efe'nin dünyaya geldiğini öğrenen ünlü sunucu, çok güzel haber verdiniz, iyi ki söylediniz. Benim ikizlerime kavuşmama da bir hafta kaldı, çok heyecanlıyız, açıklamasını yaptı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.